Çok kendine özgü detayları var. Bu motor Ferrari 430'da kullanılan motor aslında. Ya bu işte ya bu. Görüntü için yanlayayım dedim, kamera düştü. Bugün Ayhan abi de konuk olacaktı. Tekrar tekrar kendisine çok teşekkür ederim. Akgül Motors'a, Akgül Gruba çok teşekkür ederim. Kanala renk geldi. Arkadaşlar herkese merhaba. Maserati 4.7 Stradale 2013 Maserati ile beraberiz. Vallahi epeydir uğraşıyordum. Kanala getireceğim, getireceğim, getireceğim. Arabanın işleri vardı. Benim bir takım işlerim oldu. Ayarlayamadık. Sonunda kısmet oldu. Bugün bu canavarla test yapacağız. Benim daha önce kullandığım bir araba. İlk defa kullanmıyorum yani ama sizler için bugün çekeceğim. Aktarabildiklerimi aktaracağım. Hadi başlayalım. Dıştan bir inceleyelim. Bu arabanın gerçi şimdi tasarımından bahsediyorum ben her videoda ama hangi tasarımdan bahsedeceğim yani şimdi bunun nesini anlatayım. Pininfarina tasarımı. Maserati Granturismo aslında ilk 2007'de üretilmeye başlandı. 2013'e kadar da devam etti. Bu da zaten 2013 son kasalardan. Çok fena ya. Yani böyle dıştan bakınca şimdi bu arabanın Pininfarina deyince zaten akan sular durur. Bazen çok güzel tasarımları var. Bazen böyle Ferrari'de falan çok beğenmediğim tasarımları da oluyor ama çok ilginç bir adam. Buna bakınca dıştan hemen böyle şu ön ızgaralar falan, panjur falan böyle bir köpek balığını andırıyor gibi. Yani bilmiyorum, belki de bana göre çok agresif duruyor. Aslında biraz süpersport araba tabiri bunun için çok söylenemez. Daha çok bu GT, spor bir ama GT aynı zamanda da GT bir otomobil. Nedenlerini, sebeplerini de anlatacağım içeride daha detaylı bir şekilde. Mercekli farlar falan çok güzel duruyor. Bizim aracımızda Yan çamurluklarda, yan marşpiyerlerde ve arka tamponda detaylara gireceğim. Ek tuning parçalar var. Biraz normal orijinal Maserati'den bir tık farklı duruyor. Şu yan hava kanalları falan. Yani çok aslında dıştan bakınca aa Maserati falan demiyorsunuz ama asaletli bir duruşu var. Çok abartılı değil ama asaletli bir duruşu var. Şöyle yan profilden devam edelim. 255 35 20 jantlarımız var. Maserati logosu falan yanlara muhteşem ya. Muhteşem. Bu arada bugün hemen atlamadan söyleyeyim. Aracı bana tahsis eden Ayhan abiye, Akgül Motors'a çok teşekkür ediyorum. Bu araba kiralık arkadaşlar. Yani sektörden beni zaten hani tanıyanlar bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Biz bu araçların aslında kiralamasını da yapıyoruz. Ayhan abinin de iletişim bilgilerini bırakacağım. Çok çok teşekkür ederim tekrar. Hem ona hem bana ulaşmak isteyenler de hani ulaşabilir. Kiralamak isteyen olur. Ne bileyim başka bir iş olur, organizasyon olur. Onu da söyleyelim yani. Bu arada anahtar da elimdeyken unutmadan anahtarını da göstereyim. Yani klasik Maserati sembolümüz var. Öyle çok şey bir anahtarımız yok aslında. Açma, kapama ve bagaj tuşumuz var.
Doblo anahtarı.
Doblo anahtarı gibi ya, sustalı güzel. İşte o klasik Maserati'nin o mavi kadranda falan içeride detayları da var. Anahtarı mavi yapmışlar. Güzel, fena değil. Arka tarafa doğru geçelim. İşte bu arkada farklı olan dediğim, bu bizim taktırdığımız ek bir difüzörü var. Bu normalde her Maserati'de yok. Arkadan bak, ben arkadan duruşunu daha çok seviyorum ya. Bilmiyorum ön mü arka mı, yorumlarda belirt. Ben arkadan böyle daha tok güzel duruyor. Şu Maserati yazısı falan böyle güzel fontlarla çok güzel duruyor. Ben arkadan daha çok seviyorum. Bir sesini dinleyelim, sonra yola çıkalım. Ses bu arabanın en çok sevdiğim özelliklerinden biri. Çok tok bir sesi var. Maserati'nin çok ayrı bir sesi var zaten. En çok sevdiğim şey Maserati'nin sesi. Egzoz stok bu arada, yani herhangi bir oynama falan yok arkadaşlar. Stok halindeki egzozu çok tok, çok güzel bir sesi var. Son olarak çıkmadan bir kaputa bakalım, sonra çıkalım. Çıkar eve koy. Tamam mı? Otur şimdi, şurada bir tabure olsun. Karşısında otur, çayını iç. Efsane. Sıralı 8 silindir. Biz bu arada bu arabanın bakımını da bu video şimdi GT Porsche videosundan sonra izleyeceksiniz bunu arkadaşlar. Bakımını yaptık bu hafta. Motor o kadar, hem sürüşte de bahsedeceğim, o kadar geride ve aşağıda ki tam ortada. O kadar büyük ki çalışması o kadar kolay. Şurada hava filtresinin kutusu var. Onu çıkarınca burası bomboş. Hatta araya görüntü koyarım. Murat Usta böyle oturup çalıştı. Komedi. Böyle çalışması falan çok rahat, kolay arabanın.
440 beygir 4.7 motor var. Ben daha önce 4.2'sini kullanmıştım. 4.2'ye göre çok çok bayağı ileride bir motor yani. 4.2 ile kıyaslanmaz bile. Detayları içeride konuşuruz artık. Hava soğuk, çok üşüdüm. Şu arabanın hatırına arkadaşlar. Lütfen bir kanala abone olun ya. Aşağıda hadi. Soğuk ama bekliyorum 2 dakika hadi. Olmuşsunuzdur herhalde. Hadi çıkalım. Kemerlerimizi de bağlayalım. Bugün de yağmurluydu. O kadar böyle hayal kırıklığına uğradım ki eyvah dedim, tam bakımdan yeni çıktı, her şeyi güzel, tam çekilme zamanı. Yağmurdan dolayı çekecek miyim, çekemeyecek miyim falan. Neyse ki çok şükür yağmur biraz durdu. Aslında bu arabayı bu havalarda dışarı çıkarmak hiç doğru bir şey değil. Çünkü yol tutuşu tamamen bitiyor. Çok zemin tehlikeli olduğu için. Ama şu an sizler için video çekilecek gibi. <laughs> Yanladım, kamera düştü. Ufak çıkarken bir o görüntü için yanlayayım dedim, kamera düştü. Şimdi geçelim Maserati'nin iç mekanından başlayalım. Şimdi 2013 bir binince evet biraz eski hissettiriyor arkadaşlar. Bu işte ekran, orta ekran özellikle bu kadran falan görüntüsü çok güzel ama işte bu direksiyonun dokusu falan o kadar güzel ki yani eski ama bir o kadar da retro, yani sıkmıyor. İçine binince sanki ilk defa gıcır gıcır bir otomobile biniyormuş gibi bir hissiyat da var. Çünkü çok kendine özgü detayları var. Bakınca mesela çok abartılı durmuyor ama o kadar ince işçilikler var ki arkadaşlar. Mesela şu F1 şanzıman vites kulakçığının üstündeki şu krom detaylar, her Maserati'de olan artık Maserati'nin ikoniği haline gelen ortadaki şu şıklığı, zarafeti gösteren saat. İşte Gran Turismo Sport yazısı. Mesela oturuyorum arabanın içinde, aynaya bakınca arka çamurluğun o şişkinliğini görmem beni öyle bir gaza getiriyor ki. Çok böyle güzel detaylar var. O mesela anahtarın rengi de mavi demiştim. Kadranlar Maserati'de mavi kadranların üstüne beyaz yazı fontlarıyla oluşturulmuş kadranları var. Çok muhteşem. Gerçekten paha biçilemez. Orta ekran oldukça böyle hani eski tüplü ekranlar olur ya, onun gibi böyle piksel piksel ama bayağı işlevsel. O döneme göre işte navigasyonu falan bağlatabiliyorsunuz. İşte modlar arası geçiş yapılıyor. İşte AUX'u var.
CD, altılı CD'si falan var. Mesela o kadar 2013 işte kiralanan bir otomobil dedim. Bu klima tuşları falan hala hiç herhangi bir silinme, işte kopma, çatlama vesaire yok. Oldukça güzel. Arka tarafa çekime başlamadan önce şöyle bir oturdum. Bunda 4 kişi seyahat edilebilir. Rahat rahat. İşte o yüzden dedim ya, tam bir süpersport değil. O yüzden GT bir otomobil olduğu için 4 kişi bayağı da hani koltuğu falan, bu koltuk da bana, yandaki koltuk da bana göre ayarlı. Bayağı böyle rahat rahat oturup uzun yola gidilebilir. Yani aradaki fark o yüzden dedim size. Hani süper sporttan farkı dedim. Bu arabada 4.7 440 beygir gücünde bir motor var. Bu motor Ferrari 430'da kullanılan motor aslında. Ama bir tık kısaltılmışı, azaltılmış, minimalize edilmiş bir motor. Valla iç mekanla ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Geçelim yavaş yavaş konforuna, sürüşüne. Direksiyon ara sokaklara falan giriyorsanız çok ağır. Yani yola oturunca tamam, bu çok güzel bir şey. Yolda süpersport bir otomobilin direksiyonun ağır olması mükemmel. Ama ara caddelerde falan böyle giriyorsanız işte veya trafikte kullanıyorsanız direksiyonu çok çok ağır. Gerçekten ağır. Süspansiyonları çok iyi. Yani süpersport, hani GT bir otomobile göre çok sert değil. Hani o yüzden dedim ya, buna binersin, günlük kullanabilirsin. Öyle safkan süpersport işte Huracan gibi 458 gibi böyle zınk bir araba değil. Gayet günlük kullanılabilirliğe yatkın bir araba. Mesela şanzımanından bahsetmek istiyorum. O dönemin teknolojisine göre zaten çok çok iyi ama biz şimdi hemen DSG'lere falan alıştığımız için böyle sanki bir tık şeyde tepkimelerde bir yavaşlık olabiliyor. Ben bu arabanın müzik sistemini bayılıyorum. Bose'nin çok güzel bir ses sistemi var. Yani aslında Bose'nin normal bir ses sistemi bu. Bu arabanın akustiğinden, tasarımından dolayı mı? Hani GT dedim, biraz şeyi yüksek. Şuranın yüksekliğinden dolayı mı? Akustiği mi çok kaliteli? Ses sistemi yoksa Bose'nin ama hani çalışılmış özel bir ses sistemi bilmiyorum. Çok güzel bir ses sistemi var. Yani sona kadar açsanız bile basları, tizleri falan hiç bozulmuyor. Çok güzel ya. Yani böyle bir otomobilim olsun isterdim. Hani safkan süpersport bir arabayı hani her gün kullanamayabilirsin ama canın sıkılır, bin 2-3 arkadaş bas, uza git.
Yağmurda binilir dikkat edilirse. Bugün de yağmurlu. Normalde çok çok sürekli lastik bakımlarını yapmanız lazım. Bu tarz arabalarda Pirelli P Zero kesinlikle vazgeçilmezdir. Zaten Ferrari Maserati için üretilen, Porsche özel üretilen lastik bu. O yüzden mutlaka P Zero diyorum. Bu arabanın şanzımanından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu 2013. Normalde yanlış hatırlamıyorsam tabii ki 2011'de, yani 2012'de bu tork konvertörlü şanzımana geçtiler. Bundan önce F1 şanzımanlı 2009 modelini ben kullanmıştım. F1 şanzımanlı, onda böyle vites yok. İşte boşa çekip çalıştırıyorsun. Sadece geri tuşu falan var. O şekilde gidiyor falan. Onun şanzımanı trafikte falan çok çok kötü bir şanzıman. Yani hayır, daha belki de kullanışlılık olarak hani daha böyle sürekli vites atmak bilmem ne hoş, zevkli ama bu daha uzun ömürlü. Öbüründe çünkü herhangi bir trafiğe girdiğinizde böyle dur kalkta falan çift debriyaj anında sıyırma yapabiliyor. Debriyaj bitebiliyor. O yüzden bu 2013 biraz daha tork konvertörü normal. Bence daha uzun ömürlülük olarak bu şanzıman daha güzel arkadaşlar. Öbürünün trafikte falan yoğun, yani hele kiralanan bir arabaysa sıkıntı açabilir. Gerçi sürekli bakımınızı düzenli olarak yapıyorsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle ufak ufak sürüşe geçelim. Vallahi sizin için bu arabaya özel bir tünel şov yapmaz mıyız? Yaparız. 0-100'ü bu arabanın 4.9. O yıllara göre, yani şu anki yıllara göre şu an 2 saniyeler, 2,5-3 saniyeler falan var. Çok böyle süper bir rakam değil ama o yılları baza alırsak tabii ki efsane bir rakam 4.9. Tünelde bir hafif bir gazlama yapalım, hızlanmasına bakalım. Sporta aldım. Ya bu işte ya bu. Şanzıman falan yavaş dedim ama arkadan nasıl attırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya yok, böyle bir şey yok ya. Kalp attıran bir araba işte ya. Paha biçilemez yani. Hani değerli falan diyoruz ya arkadaşlar. Harbiden değerli bu arabalar işte. Yani gelişen teknolojiyle belki de 5-10 sene sonra bu arabaları hiç bulamayacağız yani.
Karanlıkta da saat güzel gözüküyor. Frenleri var ya, yani bunda karbon seramikler yok. Normal frenleri var. Ama zımba gibi frenler çok güzel. Ve fren pedalı detayını çektim, göstereceğim. Bayağı böyle kalın, güzel oturuyor. Güzel asfalt tam böyle artık kurumaya başladı. Ama yağmurlu havada çok çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Aşırı dikkat etmek lazım. Büyük sıkıntı. Kapatmadan yakıta gelelim mi? Hemen söylüyorum. Sakin kullanırsanız bu arabada 15-16 litre, ya bu arabayı alan zaten yakıtı önemsemez de arkadaşlar. Ama benim gibi basarsanız da şu an ne görüyorum? 24.8. Daha da çıkar ha. Yani ben hafif gazlamalar falan yaptım. Maserati'den aktaracaklarım bu kadar. Lütfen şu arabanın hatırına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu tarz yüksek model süpersport araçların gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma belirtin arkadaşlar. Arabayla ilgili ayrıca böyle bahsetmediğim, değinmediğim bir nokta falan olur. Yorumlara yazabilirsiniz sormak istedikleriniz varsa. Bugün Ayhan abi de konuk olacaktı. Tekrar tekrar kendisine çok teşekkür ederim. Akgül Motors'a, Akgül Gruba çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videolarda onunla daha baya baya güzel arabalar var. Güzel testler gelecek arkadaşlar. Ayhan abi de inşallah konuk alacağım. Onunla da güzel böyle tatlı sohbetler ederiz. Arabalarla ilgili güzel güzel testler çekeriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.